İngiltere'den herkese selam. Şu an Epping Forest orman yoluna girmiş bulunuyoruz. Ormanın tam ortasından ilerleyeceğiz arkadaşlar. Burası Essex bölgesi. Bu yolu kaydedip sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok hoşuma giden bir yol. Ağaçların ortasından böyle usul usul gidiyorsunuz. Yollar biraz bozuk. İngiltere'nin genel sorunu bu zaten. Yollar her yerde bozuk. Bazı motorwaylerde bile çukurlara giriyorsun. Bu yolun hız sınırı 40 mil arkadaşlar. Güzel, keyifli bir yol. Yani gerçekten burada araba kullanırken keyif alıyorum. Şu an 40 mil hızla gidiyoruz arkadaşlar. 1 mil 1.609 kilometre. Bana göre yani şu an böyle 60'ta falan gidiyoruz. İngiltere'de roundaboutlarda sağdan gelene yol verilir. İngiltere'de hiç solunuza bakmazsınız arkadaşlar. Hiç solunuza bakma gereği duymazsınız. Sadece sağınıza bakarsınız. Çünkü herkes sağına baktığı için soldan bir tehdit oluşmaz. Yani burada mesela benim sola bakmama gerek yok. Oha. Kapalı. Buradan geçeceğiz. Normalde benim yolum orasıydı. Ama orası kapalı. Hadi bakalım. İlk defa buradan gidiyorum. Bakalım burası nasıl? Polis çok hızlı bir şekilde geliyor. Hemen kenara çekiliyorsun.
Arabayı kıstırdı vallahi. Aldı arabayı. Burada polis, ambulans, itfaiye gördüğün zaman tabii hemen sola çekilmek gibi bir şey söz konusu değil. Bakıyorsun, mantıklı olan neyse onu yapıyorsun arkadaşlar. Belki arkadan, belki adam arkandan solundan geliyor, böyle yapışmış dibe geliyor. Bakacaksın duruma göre sağa yanaşacaksın, yolu ortalayacaksın gibi gibi şeyler. Yapmayın be, yapmayın be. Yakmayın canımı be. Aslan parçaları be. İlk giden büyük ihtimalle RSV 4'tü. Aprilia. Hem sesi hem böyle şeyi benziyordu. Tipi. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi yolu? Yani burada araba, motosiklet sürmek ya da bisiklet sürmek ister miydiniz? <laughs> Yorumlarda belirtin. Bence herkesin keyif alabileceği bir yol ya. Bisikletçinin de, motorcunun da, arabacının da. Evet, yine bir roundabout'a geldik. Buradan büyük ihtimalle loughton sol yapacağız. Kamera açık olduğu için navigasyonu kullanamıyorum. İlk defa sağımıza baktık. Araba yok. Buradan sol şeridimizi sinyalimizi verdik. Buradan girdik. Evet. Aa, burayı biliyorum bak. Burası daha harika bir yol. Kısa ama mükemmel bir yol ya. Bakın. Şu yolun güzelliğine bakar mısın? Arkamda araba biraz beni Audi darlıyor ama yok. Hızlı gitmeyeceğim. Burayı size doya doya göstermem lazım. Baksanıza abi şu güzelliğe ya. Audi hiç darlama beni. Ya bir dakika, sadece 60 saniye sabret. Çok iyi değil mi ya?
Bu duyduğunuz sesler Waze'nin sesleri. Waze navigasyon programının sesleri. Hız sınırını aştığınız anda dıdıt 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 başlıyor ötmeye. Buranın hız sınırı 30'du. Polis bize yol mu verdi? Evet, yol vermiş ikimize de. Ya polis görünce ufaktan böyle, hiç suçunuz yoksa bile ufaktan böyle bir tüyleriniz diken diken oluyor. Hani farkında olmadığınız bir şey yapmışsınızdır. Hiç farkında olmadığınız bir yerde bir hız sınırını aşmışsınızdır. Tam o sırada böyle denk gelmiştir falan filan bir şeye. O yüzden her an her şey olabileceğini tahmin ettiğiniz için bir yerde böyle polis gördüğünüzde size yakın böyle ufaktan böyle bir aman aman Yusuf Yusuf olmaya başlıyorsunuz bir inceden. Burada abi polisle hiç işiniz olmasın. Bunun içinde nasıl yaşıyorsunuz İngiltere'de? Abi sakin, temiz, düzenli, kurallara uygun. Buna mecbursunuz. Şimdi Loughton'un merkezine giriyoruz. Buradan Loughton'un merkezine girdik. Burası Loughton merkez. Burası da mı kapalı lan? Ya yemin ederim şu İngiltere Allah belamı versin ama İzmir'den farkı yok ya. Vallahi İzmir'den farkı yok arkadaş ya. Sürekli yollar kapalı, sürekli yollar kapalı, sürekli yollar kapalı ya.
İşe gidiyorsun, yollar kapalı. Eve geliyorsun, yollar kapalı. Bir de ne zaman bir yol çalışması görsem arkadaş yanından geçiyorum, bir tane çalışan yok. Bir tane işçi yok ya. Varsa da bile bir tane iki tane kocaman alanda en fazla bir iki tane işçi görürsünüz. Ondan sonra tabii o iş sürüyor böyle aylar aylar, 2 ay, 3 ay, 4 ay. Ben mesela burada kim var? Kaç kişi var burada çalışan? 1, 2, 3, 4 kişi var. Koca alanda 4 kişi çalışıyor. Bir de öyle hani İngiltere'de şey bulamazsınız böyle. Hani işini aşkla yapan falan filan böyle hani ben bitireyim. Yok abi. Yavaş yavaş böyle sakin sakin. Vılım vılım böyle. Şimdi bir de sizinle girelim, benzin alalım. Çünkü benzinimiz az kaldı. Ben Esso, burada Esso kullanıyorum. Esso'nun benzini gayet iyi. Evime de yakın. Evet, gördüğünüz gibi Esso karşıda. Oraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, benzinimizi alalım, evimize gidelim. Videoyu beğendiğinizi umuyorum arkadaşlar. Epping Forest'i de beğendiğinizi umuyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.